Merhaba sayın kıymetli arkadaşlarım, yurdumun güzel insanları, değerli takipçilerim. Bugün yine kendini bilmez, haramı helal sayan, yani artık söyleyecek söz bulamıyorum yani ne bileyim hakaret etmek istemiyorum. Rabbim ıslah eylesin diyorum. Şimdi değerli arkadaşlarım, bugün müşterimizden bir telefon geldi. Abim klima kaç gram gaz alıyor? Allah'tan bu müşteri de yani bizim memlekette olduğu için, bana yakın olduğu için bu klima arkadaşlar on altı binlik bir klima. Yani on altı bütü. Benden önce bir arkadaş gelmiş. Klimanızın gazı bitmiş. Klimanızda bir takım arıza da var. Toplam maliyet iki bin yedi yüz lira olur demişler. Biz de gaz bitmiş olabilir diye gazımızla birlikte geldik. Ölçümlerimizi yaptık. Klimamızı çalıştırdık. Lakin klimamızda gaz var. Çalışmayan bir aksam da yok. Sadece tek arızalı olan bölüm klimada arkadaşlar. Bakın burada görünen bunun içerisindeki dış ünitenin fanıdır. Bu fanın kapasitörü var arkadaşlar. Silindir tarzı kondansatör denilebiliyor. Biz kapasitör diyoruz. Fan kapasitörü arızalanmış. Sadece biz bu arızayı giderdik, fan kapasitörünü. iki bin yedi yüz lira istenilen makineden, klimadan biz üç yüz elli lira aldık. Kapasitör de dahil, işçilik de dahil, montaj da dahil. Değerli takipçilerim, kıymetli arkadaşlarım, bu işten anlamak için illaki işi bilmenize gerek yok veya klima ustası olmanıza gerek yok. Sizlere küçük ve faydalı bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Eğer klimamız çalıştığı an bu ince boru hafif bir şekilde karlanma yapıyorsa, bakın bu ince boru hafif karlanma yapıyorsa bilin ki arkadaşlar klimamızda gaz eksik, gaza ihtiyacı var. Eğer bu boruda karlanma yoksa klimamız normal bir şekilde çalışıyordur. Yani burada anlamamız gereken klimanın gazının eksik olup olmadığını usta olmamıza gerek yok. Bu ince borudan bilmemiz lazım arkadaşlar. İnce boru karlanıyor ise klima çalışırken klimamızda gaz eksikliği var demektir.
Yani bunun için de vatandaşları dolandırmanın hiçbir manası, hiçbir anlamı yok. Ürünümüz bu arkadaşlar. Ürünümüzü yaptık. Şimdi arkadaşımız çalıştırmaya gitti cihazı. Biz ölçümlerimizi yaptık. Ve müşterimizin yaklaşık iki bin üç yüz lira civarında parası cebinde kaldı. Umarım videom sizin açınızdan faydalı olmuştur. Hoşça ve dostça kalın. Kendinize iyi bakın.